Abi önce çarka bas.
Dur sakin ol lan. Hazır mıyız arkadaşlar?
Çok iyi.
Çok iyi. For English please press nine. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni manyak suya psikolojik bir pubg Mobile videosuyla, günün ilk videosuyla ve oyunumuza yeni gelen çarkla siz güzel izleyici karşısındayız derken oyunumuza hem çok tatlı bir saç geldi hem de onun yanı sırasında Joker seti geldi abi, bildiğiniz bak bu direkt Joker seti. Bunun Joker'in saçı zaten bu. Yaptığı makyajı, bir de ağzı sürekli emoji olarak oynuyor. Bir de onun yanı sırasında böyle bir kıyafetle böyle bir süsleme ve böyle de güzel bir saçı var. Plazma şıklığı şapkası diye geçiyor. Ben bunun saçını beğendim. Gayet güzel bir tarzı var bu saçın. Ama bu Joker'in kıyafetini de beğendim. Böyle bir tane yanına kaskçık koymuşlar ki mekanik ejderha başlığı. Galiba önde bu kask vardı. Ya da bilmiyorum, buna benzer bir kask olması lazım bende. Bugünün ilk videosu. O yüzden güzel beğenecekleriniz bizler için fazlasıyla önemli. Ee, akşam ikinci videonuzda gelecek iftardan sonra. Onu da kendinize ayarlayın, unutmayın. Akşam iftardan sonra ikinci videonuzda kanalda olacaktır ama o yüzden bu atıyoruz ya ikili ikili videolar. Bu erişim birazcık darmadağın edebiliyor abi. O yüzden beğenecekleriniz de önemli. Attığınız yorumlar da önemli. Abone olmanız da önemli. Hepsi önemli anasını satayım. YouTube'a böyle ters köşe yapmak için söylüyorum bunu. Bizim yamyam ekibin yanına geçeyim de ben bunu açmaya başlayayım. Sasuke Joker site diye de geçebilir. Sasuke seti. Ama ağzı hareket ediyor, evet.
Ağzı hareket ediyor. Çok iyi değil mi?
Yo, gözleri de ışıkları da gidip geliyor. Işıklar da gidip geliyor. Değişik bir şey yapmışlar ya.
Çok iyi.
Neyse biz başlayalım. Günün ilkini bastım abi ben direkt.
Abi o zaman vursana.
Koyayım Joker benim.
Bunun acaba açılış şekli onunla açtığımız zaman gitgide hızlanıyor mu?
Evet. Tak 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 geliyor.
Yo.
Hızlanmadı.
Hızlanmadı.
Bu izlenmez abi ya. Bu izlenmez.
İzlenmez mi diyorsun? Tabii U C senin dediği vur gelsin vur gelsin diye.
Yok.
Vurun gelsin.
Yemin ediyorum hayatsızsın.
Sen düşünme.
Of.
Abi bu kadar U C'yi
Abi.
Aynen öyle abi. Vur gel.
düşünmemen lazım zaten. Her türlü alacaksın.
Abicim burada dört tane destansı set var bu arada arkadaşlar. Bu dört destansı seti de benim çıkarmam gerekiyor.
E tamam bak.
Marketten de gelip alabiliyoruz.
Her beş, her yedi K'da bir, bir tane destansı çıkacak. Seyret. Bak başladı şu an.
Oy.
Bu vardı galiba bende. Aa bu yokmuş lan bende. Ben var zannediyordum.
Yok yok.
Vardı vardı. Ay ne diyorsun? Hip Fuster süslümesi.
Arçon iki cümle kurup olanları görüyor musun?
Ay!
Oy.
Arçon görüyorsun olanları.
Ya senin cümle kurmanla artık bir şey yok.
Bu ne öyle tek attı.
Anla artık bunu keç.
Geç var ya, mükemmel.
Setimizi aldık güzel. Devam.
Resmen çok iyi hamleydi Keç.
Devam kardeşim. Devam. Çok fazla.
Şu an bir beş K'da çıkmayabilir ama çıkarsa da gerçekten çok iyi.
Bu arada her kaçta kıyafet alabiliyoruz burada? altı yüz.
altı yüz.
Abi şu an zaten uf, çant çantaya tıklasana bir Barış
İki kıyafet gelirse gene karlıyız. İki kıyafet gelirse gene karlıyız.
Bir şey diyeyim mi?
abi.
Çanta çok iyi.
Çantanın neresi çok iyi lan? Altı da var daha.
Çok iyi.
Çok güzel bir şeye benziyor olabilir.
Bekle biraz daha harcayalım bunu. Lan biz şeyi hatırlatmadık. Dur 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 dur. Kardeşim var.
Oy.
Ana
O iyi ya ya bir daha verdi ya.
E dönüş be bari. Arkadaşlar iki dakika bölüyorum bu arada bunu. Ne lazım çünkü geç biliyorsunuz. Şurada etkinlikte bu popülerlik e, zımbırtısında.
Social mission.
Şu an altıncı sıradayız.
İlk üçte bitirdiğimiz zaman ayın on dördüne kadar günümüz var. İlk üçte bitirdiğimiz zaman şu lobiyi, tatil teması lobisini, ölüm lobisi midir, şampiyon lobisi midir, ne lobisidir? Direkt bunu kalıcı olarak alabiliyoruz dediğim gibi. Popülerliklerinizi iftardan önce bir de sahurdan sonra önce fark etmiyor. üç, her üçte yenileniyor gece üçte. Onları atmayı unutmayın. Popülerlikleriniz önemli. Hızlı hızlı tak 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 şuradan yukarıya çıkalım. altı günümüz mü ne kaldı? Bu altı gün böyle dişimizi sıksak gerisini ellememize gerek yok zaten bu popülerlik olayında. Bilgi dahilinizde olsun.
Kesin alman lazım bu arada abi onu.
Kesin alalım. Şu yandakileri açalım.
Abi şu bin yedi yüz U C direkt erit. bin yedi yüzü direkt erit hemen.
Şu yandakileri alalım oğlum, dur. Dur şunları alalım. Sen ne olsun istiyorsun? iki dakikada video mu bitsin istiyorsun? Geç üzerine oyun da gelecek de bunun.
Barış abi o zaman şöyle bir iddia koyalım. Eğer ki Barış abi ilk üçte bitirirse Arçon'a kışkırtma çekiyoruz. Hep
Ya
Ne alakası var oğlum?
beraber.
kardeşim uzak.
Ne alakası var lan?
Şimdi elli üç bine kadar izle abi kırmızıyı. Şimdi başladı.
Abicim vermesi lazım zaten.
Kanka ben.
Öyle bir mantık mı var? Geç Allah aşkına ya.
Yok gelmez.
Yok abi.
Gelmez abi işte böyle cümle kurarsan gelmez.
Ay Allah Allah.
elli üç bine kadar gelmeyecek.
elli bine kadar gelecek kanka.
dört yüz seksen iki. Ya senin kurduğun cümlenin bir mantıklı açıklaması yok.
Gelmeyecek.
elli üç bine kadar bak izle.
Biraz sakinleşelim abi.
Ben matematiksel söylüyorum yedi bin U C.
elli üç bine gelecek diyorsun. Arçon diyor ki elli üç binden önce de gelebilir.
İyi abi aç. Tamam aç kendini abi bak.
E gelebilir, ona da bir şey diyemem diyorsun. Oğlum sana göre her ucede gelebilir o zaman.
Tamam aç abi kendini, elli bin U C nasıl bitiyor izle. Nasıl elli bin U C'yi harcıyorsun bitiyor hiçbir şey çıkmıyor seyret.
Tamam hadi bak. Bak nasıl. Tamam.
Tamam.
<laughs>
Büyü mü yaptım pezevenk?
Bunu verdin ya. Yo.
Birazdan mecburen geçi açacaksın sen abi.
Sıkıntı çıkacak. Harbi sıkıntı çıkacak.
Ya bak ben dedim bak cümleleri kurmaya başladım şu an.
Adam olacaksın oğlum. Taktik lan bu. Adam ol.
Çok iyi.
Ya.
Çok iyi.
Diğer
Mis.
Abi bak geç, geç açtın.
iki, diğer iki kırmızıyı bakayım nasıl alacaksın abi. Parçacıksız.
<laughs>
Bizim şimdi normalde alabiliyoruz da Groza, Groza'yı ederim ya.
Heh. Buradaki.
Burada hiçbir şey almamıza gerek yok.
Of.
Ya saçmalama, of mof deme bana, sıçarım
Of.
Abi çanta, abi çanta çok iyi.
ağzına ha.
Abi seti aldın.
Hayır ya. Yemin ediyorum artık başıma ağrılar girdi bu çocukların ucu harcatma taktiklerinden.
Tamam abi sen bilirsin. Ben daha da bir şey söylemem.
Adam yatırım olsun diye şuradaki bütün U C'mi harcayayım, şunları alayım diyor ya. O siz kafayı mı yediniz?
Abi bak dokuz, abi bak dokuz yüz doksan dokuz tane alabiliyorsun.
Ben daha bir şey söylemem.
Geç sakin ol kanka.
Bir tane daha gelirse bütün her şeyi çıkartırız buradan. O kadar paramız var.
İmkanı yok.
Ne oldu lan?
İmkansız.
Yok abi, abi böyle asla gelmez bu.
Ya tamam hadi.
Barış abi.
Tamam ben de böyle basıyorum oğlum. Bak imkanlı mı
Yok.
Abi yedi tane
imkansız mı gör.
İmkan geç yapıyorsun ama.
tekli bassana.
Gene geç yapıyorsun.
Abi sen geç yapıyorsun ki.
Abi yedi tane tekli bas.
E
Abi şu İso'yu dinlesene. Allah aşkına <laughs> dinlesene. Yapsana şunu.
E I S O iki.
Allah aşkına yap.
Sonra bir tane onlu bas.
iki oldu I S O, üç oldu.
Tamam abi. Dört aldı.
Bu da altı oldu. Bu da yedi oldu.
yedi.
Evet I S O sendeyiz.
İso şimdi ne yapacak?
Bas abi onluyu şimdi.
Bak nasıl geliyor abi izle şimdi.
Hadi.
Yok abi böyle çıkmaz.
İso çok tehlikeli bir totem yaptı. Bakalım risk aldık.
İso çok iyisin.
Evet I S O.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
Oğlum sen, sen bari boşların grubuna katılmasaydın ya.
Abi bir kırk beş tekli on sekiz tane onlu bassana bak kesin çıkar.
Ah.
Abi saysana bir tam tam otuz bir tane onlu aç.
Abi çok hızlı açıyorsun.
Tam.
Lan hadi lan oradan.
Oha.
otuz bir tane onlu aç diyor bir de.
Abi çok hızlı açıyorsun. Sakin olman lazım.
Oğlum otuz bir tane onlu ne kadar para ediyor haberin var mı geç?
Abi.
E, çıkmama ihtimali yok.
<laughs> Allah aşkına.
Abi lütfen beş U C harca. Abi şu
Hayır ya.
Nasıl batıyor?
beş U C'yi ne olur harca.
Nasıl batıyor? Var ya nasıl
Yani
Abi bak.
bat
ben sizle uğraşamam.
Abi şu beş U C'yi lütfen harca.
nasıl zorluyor beni?
Arkadaşlar.
Nasıl zorluyor?
Arkadaşlar kalan sahalar benimdir. Sokarım
Abi o
Abi o
Groza'sına.
çantayı, o Groza'yı alman lazım.
çantayı kesin alman lazım.
Sokarım Groza'sına, bu
Yemin ederim bu arada.
A- abi çok güzel.
çantasına da sokarım. Bende bunun diğeri var. Bak bu çantayı al.
Abi çok güzel.
Al esesini, al esesini al. Bende o çantanın aynısı var.
Aldım,
Abi,
Abi çanta güzel değil.
çektim fotoğrafını.
Abi çanta falan güzel değil.
abi çok güzel. Abi,
Barış abi bir şeyden taksana. Şopa girip taksana bir onu.
Ben sana o çantanın bendekini göstereyim de almama gerek yok.
Çantayı.
abi çanta çok güzel.
Aha.
Sayamıyor değil, bulamıyor. Of, tıpatıp aynısı.
Abi bu değil.
Aha.
Tıpatıp.
Al bak.
Çanta çok iyi çanta.
Bak rengi değişik
<laughs> Aynısı.
Çanta çok iyi.
rengi.
Aynısını getirmiş.
Abi shop'ta bir denesene.
<laughs>
Barış abi shop'ta bir dene.
Tek çanta çok iyi değil mi?
Bak.
Tek çanta çok iyi değil mi?
Bak al.
<laughs>
Al.
<laughs> Oy, oo.
Hadi bana arasındaki beş farkı bul. Biri içine doğru
Oy. Abi abi.
Abi çok iyi.
kapanık, biri içine kapanık, diğeri dışına kapanık.
Bir şey söyleyeceğim. Aldığın kıyafetleri de taksana. Tam bir aldığın kıyafetleri de tak. O şey diğerine. Bunu değil diğerine.
Tamam.
Barış abi bak yukarıda.
Yukarıda Barış abi.
Bunun bir üstünde.
Sağ üstte, sağ üstte abi. Ha.
E
Oo
Bir dakika ne tak
Şimdi abi şeye tıkla,
abi.
abi?
çantaya tıkla aşağıdan.
Bak çanta zaten takılı.
çanta üstte zaten.
Nasıl da uyumlu görüyor musun?
Abi of.
Ya s**tir git artık ya. Ya siz şu iki salağı boş verin. Bir bu
Orada.
Keş,
kıyafetimiz kaç tane destansımız oldu lan harbiden?
Bak bak.
keş düşünsene koskoca Barış insan o çantan yok.
Hangi çantan peki? İsmini biliyor mu çantanın?
<laughs>
Maceracı seti, sporcu seti. İkisinden biri. On yirmi üç abi o çantayı da alman lazım.
Kaldı yirmi üç kardeşim. yirmi üç tane kaldı. Hemen ben tatlı bir şekilde şu kıyafetleri göstereyim. Bu bir dar kesim. Bunun kafası nerede lan? Oğlum bu saç güzel ha bu arada.
Abi kafası çok seksi ya.
Oy.
Güzelmiş lan.
Ama Joker kıyafetini de beğendim ben.
Mavi Justin Bieber. Ya hayır.
Bu nasıl?
Gerçek Joker benim lan.
Oğlum var
Yok hayır.
Abi çok iyisin.
ya tam maskara seti ha. Al.
Abi maskarayı da takar mısın lütfen?
Pembe bizim rengimiz.
Al.
Of.
Çantaya da maskarayı tak.
İyi. Abi maskara çantasını da tak. Maskara çantasını da tak.
Bu arada maskara maskesi olsa daha iyi ya.
Aa,
Bu koca kafalı bu çimen gibi bir şey bu.
Hayır kanka bu bu çok iyi.
Al sana direkt.
Maskaranın maskesi daha iyi.
Abi çok hoş.
Oğlum çok korkutucu bir abiye benziyor ya.
neden her yer mor?
Gene istücüye çalışıyor. Bu arada şeyi Keçin dediği de doğru ha. Bu da şeye benziyor. Justin Bieber'a benziyor.
Evet abi.
Eski haline.
Baby, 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 oh.
Şey evet M yedi M yedi buna M yedi daha iyi. Of.
Oy.
Aynen.
Abi de çok hoş durdu M yedi ile.
Ay, keç alman lazım.
Sen buna bastın mı hiç?
Daha basmadım.
Abi sakın basma buna.
Bassın abi.
Niye?
Abi yüz
Vur gelsin abi.
Dün bunu on sekiz K bastım.
otuz dört bin.
Ee, kaç?
E
on tane mi ne materyal alabildim. Ve
oğlum.
Hani oğlum hesabını U C eklenmiyordu?
bir, bir kere bir kere üç materyallik bir şey çıkartamadım şey olarak.
Bak ben şimdi ben şimdi şurada bir şunu yüzde yüz yapacağım.
Ee, ne onun adı?
Yarın e, çekeceğim bunun videosunu. Bu yarına gelir bu.
O zaman o zaman bir dakika.
Yayında çekerim.
O zaman bunu tam otuz bir U C yapalım.
Hayır hayır. İşte tam yüzde yüzü tamamlayacağım ve bak nasıl çıkartıyor abim parçayı izle. Bak.
Abi bari otuz bine indirelim şunu ya.
Abi otuz bir bin yapalım.
Hadi lan.
otuz bir bin.
Oğlum durun lan. Tamam. Okey.
Abi üç materyal imkanı yok. Dene bir, bir yüzde yüz daha dene.
İyi. Yarın deneriz keç. Yarın deneriz.
Abi, abi lütfen sadece bin U C.
<laughs>
<laughs>
Abi ne olur.
Abi bak sadece bin U C bak.
Abi siz sıkıntılı mısınız ya?
Abi bu kadar mı değerimiz yok gözünde? Sadece bin U C'lik.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayır arkadaşlar, ben çok fazla lafı uzatmıyorum.
Abi sadece bin U C.
Maça geçiyoruz.
Abi sadece bin U C harcar mısın lütfen?
Maça geçiyoruz. Maça geçiyoruz. Yarın açacağım.
Abi lütfen bak sadece bin U C.
Ağlama artık. Ağlama artık.
Abi sadece bin U C harca.
Yarın açacağım. Yarın açacağım.
Abi, abi rahat uyuyamam.
Ağlama artık.
Gece rahat uyuyamam lan.
Uyuma. Bana ne? Bana ne?
Abi bak sadece abi hiç mi gözünde değerimiz yok?
Bana ne? Bana ne? Bana ne oğlum?
Abi lütfen bin U C harca.
Hayır. Hayır.
Abi onu otuz bir bin U C
Hayır.
Direniyor pezevenk.
yapman lazım.
<laughs>
Abi onu bin U C yapman lazım, otuz bir bin U C. Hadi abi yaparsın. Abi onu yapman lazım.
Tamam Arçon, otuz, otuz bir yaptıktan sonra ama salak gibi bana yüzde yüze tamamlayalım deme.
Abi o zaman bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi.
Ne yap biliyor musun?
Sus geç. Geç sus.
Abi dur dur bir dur.
Keçi susturdum serverde. Al.
Abi tekli aç abi, tekli aç.
Hayır abicim al. otuz bir bin ucuya durdurdum.
Abi otuz bir olmadı.
Abi dur bir dur dur.
Hayır hayır beni.
Tamam bari şu.
Hayır.
Abi yüzde yüz yap bari. Vallahi Kur'an çarpsın daha söylemeyeceğim.
Abi, abi.
<laughs>
<laughs>
Abi otuz bir bin U C olmadı, yüzde yüz yap artık. Bozuldu.
Arkadaşlar biz oyuna girene kadar bana bir, siz oyuna girene kadar bana bir şurada popülerliklerinizi atın.
Abi baksana on beş U C yok.
Şurada bak, şuradayım. İkinci sırada. Tak atın buradan. Biz oyuna geçiyoruz. Bunlarla sabaha kadar gider çünkü muhabbet.
Abi on beş U C yükle. Abi on
Oyunda görüşürüz.
Bu arada birinciye yetişme
beş U C yükle hesabı.
Let's go.
şansı.
Bak bak atlarlar buraya. Bak ben gene yukarıda tekim. Allah sizin belanızı vermesin. Ben aşağı atladım. Oğlum adam havada uçtu gitti lan. Bana vurman lazım. Bana vurman lazım Arçon. Kaç gir içeriye.
Çok iyi vurdum sana.
Çok adamsın sen ya. Aşağı adam indi.
Abi burada.
Tamam. Tamam.
Çok iyi vurdun abi bana.
Nereye gidiyorum? Nereye? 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 Çok tehlikeli bir adam oldum ben.
Nako.
O da düştü. Ha, güzel. Tamam çok güzel. Gayet güzel evlat.
Öldü onlar. on saniye kaldı.
Tamam şu paraları da alıp çıkıyorum. Ya yetişemeyeceğim. Atlalım direkt. elli param var. Poçiki'ye gidiyoruz biz bu arada. Baba sende durum ne?
Evet.
Atla silah sesi.
Aa, burada sıkanlar var.
Nerede fight taşıyorlar be göremedim.
Direkt çatıya gidiyorum. Aa burada adam. Burada burada.
Gördüm adamı. İkinci katı çıktı.
B altı M K.
Çok az, çok az canı var. Çok az canı var.
Bir adam daha var galiba.
Bak biri.
Evet evet yukarı çıktı. Ben de ona bomba çektim, bekle.
Gel abi girelim buna.
Tamam ikili bomba.
Ben de çektim. Aşağı atladı. O da ne?
Aşağı mı attı sen bombayı? Aa. Ne oluyor?
Botlar sıkıyor orada.
Ne sıkıyor lan o botlar?
Tam keş de birini baydı.
Ah şu adam.
Yanımda. Çok sinirli bu. Bak burada.
Oğlum bu Joker setini beğendim abi ben.
Watch out!
Güzel güzel. Biraz kaba ama psikopat gibi duruyor. Yemin
Watch out!
Aa burada da var.
ediyorum.
Çok tehlikeli.
Tam burada geldi. Markette bir şey isteyen var mı? Ben altı x alıyorum. dört de alabilirim isteyen varsa.
Ben bir bu kaldırma yerine bakacağım. Bakayım adam var mı, olabilir.
Adam mı var dostum?
Bir de nakla, bir de nakla kanka beni, bir de nakla beni.
Çok çok zarar gördün.
Minimum iki kişi var, bakarım.
Ya şu yan tarafa alsana.
Bunlar zıplıyor.
Ya sıkıyorlar dostum.
Bak şimdi kafayı yedim işte.
Neresinde?
Abi evin şu camında.
Marked a location.
Ben de üst kata attım.
Ulan benim bomba niye?
Üst katta yok kanka. Balkonda yok Arçon. Odanın önünde kaldırıyor.
Tamam.
Odada da değil.
Küçük odaya attım bir tane. Ne olur ne olmaz. Tam yemedi.
Çok iyisin.
Ben kovaladım.
Gol abi. Bir tane daha attım ben. Geldim ben.
Çatıda abi, çatıda.
Odaya girme. Odaya girme.
Çatıda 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 çatıda.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Odaya girme.
Aha.
Tamam. Geldim sana. Gel.
Sıkıntı yok.
Lan benim arkamda kiliseden adam geldi.
Aşağı aşağı atladı.
Geri kaç hepsi.
Aşağı atladı. Çıkmıyor.
Dostum buraya bak.
Çıktı. Geldi. Çok iyisin. Oğlum o Godzilla kar doksan sekiz mi lan bundaki?
Hemen bakıyorum ona.
Oğlum ka...
Kilisede adam var.
Hay ana.
Keş duydu mu dostum?
Duydum dostum, kayada. Knoko.
Knok.
Knok. Yok göstermiyor kilise. Evet. Geç.
Çok iyiydin.
Geçleri atladım abi.
Çok iyiydin.
<laughs>
Çok fena info alıyorum ben şu an.
Yok adam bu arada.
Çok iyi girdin oraya Keç. Gel Barış abi.
Abi çocuk gördüm.
Watch out!
Şurada finishledi. Lootluyor şu an.
Gidiyoruz gidiyoruz geliyoruz bekle. Adam yok lan.
Arkaya kaçtı yani, şu taraflara doğru.
Watch out!
Hay ananı.
Aa sağımızda.
Ananı. Sola geçti.
Watch out!
Bu eve girdi.
Sola geçti.
Kaçıyor. Vurdun onu. Face to face.
Oğlum o neymiş lan?
Çok iyiydin. Çok iyi oynadın abi.
Face to face canavarıyım ya. Yemin ediyorum var ya ben neyim ya?
Çok iyiydi. Çok, çok iyiydin.
Adam benim pikime
Çok iyiydin orada.
Abi ismini şey yapsana.
çıkamadı ha bu arada.
S iki G Barışçı F iki F. Ne diyorsun?
F iki F çok iyiydin.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adam benim adam benim var ya trade'ime giremedi, fark ettiniz mi?
Çok iyiydin.
Çok az canım gitti, fark ettin mi?
Çok iyi oynadın.
Çok az.
Adama imkan vermedin ki, imkan
Çok çok azdı.
İmkan ver.
vermedin adama.
Drop shot drop shot falan atmaya çalışıyor arkadaşlar.
Adama sıkması için imkan bile vermedin.
Görmeniz lazım. Kıyafet tam bir face to face canavarıyım diyor. Bak. Bana bak. Nasılım?
Abi araba var, araba var. Burada kaldırmayan da araba var.
Nerede araba? Adam var karşıda.
Kaldırmayan arabam var. Aa adam var orada.
Aa, burada burada indiler, indiler.
Barış abi face to face'e gir. Face to face'e gir.
Girdim kardeşim face to face'e.
Çok iyisin abi. O tavayı hak etti mi? Tavayı hak etti mi? Tavan var mı?
Baba bak.
Tabi hak etti, tabi hak etti. Özellikli tava, özellikli tava, özellikli tava.
Hemen hemen.
Vurdun onu. Oo, vurdun onu, vurdun onu.
<laughs>
Oo.
Oğlum face to face canavarıyım yemin ediyorum var ya.
Aa. Aa.
Oğlum sakin ol lan. Oğlum ben çok çok tehlikeli bir adam oldum ha ben.
Face to face'in çok iyiydi. Çok iyi oynadın orayı.
Waffle.
Buggy kovalıyorum, sakatlayabilirim diyecek. Oğlum deli bunlar.
Waffle, Waffle bizi kaldır.
Aa, bana M yirmi dört deniyorlar.
Git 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 boş ver.
Barış abi gel.
Ben onu vurdum.
Oo.
Onu vurdum ben.
Bak öyle bir götür.
Şimdi yedim işte ben. Hadi gelin bakayım.
Bomba atayım yukarıya. Bomba atayım yukarıya. Aynen aynen.
Uçarak TikTok girişi. TikTok girişi.
Attık.
Oha nasıl vuruyor?
Oğlum bomba bizim önümüze mi geldi lan Waffen?
Abi çok tehlikeliler.
Keş gel dostum buraya. Çok olay var burada.
Kur'an çarpsın ölebilirim.
Hiç öyle sorunlar yok.
Ekmek Kur'an çarpsın çok kötü durumdayım.
Hiç sorun yok.
Tamam ben E C S taktiğini yapıyorum o zaman.
Abi bu ikisi tam bir katil yemin ederim.
Bekle.
Beni kovalıyorlar.
Ö, nak bu nak. Barış abi beni de al.
Gel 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 gel. Ben yapıyorum o taktiği gene.
Abi getiriyorum size lavukları getiriyorum.
Burada adam yok ki. Orada adam yok ki.
Nasıl adam yok? Getirsin bize işte adamları.
Lavukları getiriyorum size. Alo beni duyuyor musunuz?
Tamam duyuyoruz duyuyoruz. Getir. Getir.
Getir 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 getir.
Getir. Getir.
Bir dakika neredeler?
Sıkıyorum ben.
Allah çarpsın geliyor. <laughs>
Getir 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 getir.
Canı çok az. Tamam diğeri de.
Çok iyiydin.
Oy. Gel bakayım erkek evladım.
Sen aldın onu artık.
Hala kovalıyor.
Gel. Gel. Gel ne oldu erkek?
<laughs>
Hı?
Oğlum buraya lan bu adam burayı ne yapmış lan böyle?
Keç.
Rozhok içini tavaf ettim yemin ederim.
Keç çok iyisin.
Ne? Ama bak benim taktik nasıl?
Dostum yaşadığımı bir Allah biliyor bir ben biliyorum.
Benim taktik nasıl?
Keç çok.
Abi sen onu yukarıda nasıl vurdun?
Ya gel bak eserime bak eserime.
Bir dakika buggy.
Ha buggy.
Buggy geldi. Alt katımdalar.
Adamlar çok tehlikeli.
Gençler alt katımda.
Bomba atacağım oraya gerçekten.
Merdivende şu an merdivende görüyorum. Bekle beni.
Ananı. Ölüyordum.
Arabic I coming. Abi D B S'i var salağın.
Solda mı sağda mı?
Aa nasıl ölmedi?
Ananı.
Şey.
Oğlum çok güzel bomba atıyorum da anlamıyorum neden böyle. Ama olursa güzel olurdu.
Hiçbir şey olmaz.
Ben havada bomba atmaya çalışıyordum adamlara.
Nice diyor çocuk. Ne nice.
Buggy'yi çıkartmaya çalışıyorum. Yer alt kattayım.
Hop ben de tam anında geldim. Tamam.
Bunun A D'si sıfır herhalde dönemiyor bana. <laughs>
<laughs>
Bak bak A D'si sıfır Barış abi bunun.
Ah, arkama bindi arkama bindi ya.
<laughs> Kullan kullan abi. Lan vuracak seni vuracak abi.
<laughs> Ya. <laughs>
<laughs>
Aha manyağı seni. <laughs>
Allah çarpsın bütün tuşlara bastı çocuk arkadan. <laughs> Barış abinin arkasına geçmiş kafasına silah dayadı Barış abi.
Çocuk arkama biniyor bir de.
<laughs> Şurada motorla gidiyor Barış abi, çabuk arkama gel, çabuk arkama gel. Çabuk arkama gel Barış abi,
Kovalıyorum ben
Hani oğlum?
şurada.
onu, kovalıyorum, info alıyorum.
Ha, gel yanındayım, yanındayım. Gelsene arkama bin hemen.
İnfo alıyorum. Gelin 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 çok acil şekilde.
Bak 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 tam önümüzde.
Nerede oğlum?
Gelin gelin.
Şöyle, sakın vurma onları, yandan vur onlara.
Önümde gidiyor. Tamam kanka.
Barış abi durdular, içeri
İniyorlar.
Nasıl yemedi lan?
acil acil giriş yapıyorum. Acil giriş yapıyorum.
Eve girdiler. Eve girdiler. Karakola girdiler.
Barış Burada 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 yanımda. Barış burada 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 bu evde.
Çok iyisin.
Face to face'i kuvvetli galiba çocuğun, dikkat edin.
Barış abi face to face'e girdin.
Sen vur abi, sen vur.
Barış abi face to face'e girmen lazım şu anda senin.
Oğlum bomba attı lan adam.
Çok iyi. Face to face'e gir, ben seni koruyorum.
Tamam, sıkıntı yok, ben çok iyiyim.
Diğer tarafa geçti.
Of, Wafe'yi de aldı. Of. Barış abinin face to face'e görüyor musun?
Çıkacak bir mi, üç mü, iki mi, dört mü?
Bana acil yardım lazım.
Abi tek o. Face to face'e gir abi ondan. Face to face'e gir. Oy.
Kardeşim şşt. Kendine gel ya.
Arçon bana çok acil yardım lazım. Beyler bu arada sahur kaçtı, ben unuttum yemek yemeyi.
Dostum geliyorum. Dostum saat beşe geliyor.
Bir daha demeyecek ki taklidi yapsana.
Efendim.
Hı? Yap vallahi çok komik.
Hı?
<laughs> Biz kalkana gerek yok.
Patlatma.
Hadi hadi yürü yürü.
Ay.
<laughs>
Abi onu öldürelim lütfen.
Oğlum
Korna basar mısın? Aa bak gördüm seni. Sağ arkandayım bak.
Abi onu öldürmemiz lazım.
dur hızlı hızlı götüreyim, ölürse ölür.
Camı görüyor musun? Sola bak.
Evet abi.
Bu aşağısı. Tamam iniyorum ben de.
Çok hızlı götür. Abi sana yapıştı mı o?
Oğlum bu bir şey olmuyor buna. Şurada bıraktım ben bunu. Buna bir şey olmuyor ama. Sen sen pislik bir adam oldun ama.
Hadi abi gidelim. Abi adamları vurdu deriz. Adamları vurdu.
Loot'u kilitlemiş bir de piç direkt.
<laughs>
Oğlum Waffen bu şerefsizliklere sen de göz yumuyorsun ya. Aa şurada şurada sisler var. Aa bak solda solda solda.
Aa bak solda solda. Vur, vur abi onu. Çok iyisin.
Böyle gidersem öyle vursam vuramam ama. Bu gitti.
Of.
Diğeri diğerinin arkasında demek ki.
Aha bekle bak tık tık duydun mu?
Diğerinin arkasında.
Solda tepede.
Hayır hayır. Ha orada mı? Tamam.
Evet evet. O biraz sinirli.
Bu biraz sıkıntılı.
Biraz sinirli.
Bu biraz sıkıntılı.
Benzinimiz bitti. Benzinimiz bitti. Gel abi face to face'e gir onunla. Face to face'e gir, koruyacağım. Of. Face to face'e gir abi onunla hadi. Çok sinirli bir şekilde.
Abicim bir tane de böyle bomba atmadım mı? Ölmedi mi direkt bombaya, ne diyorsun?
Çok iyisin. Uf, şöyle ben de enerji attım. Bassana enerjiyi.
Hop ben de attım bir tane molotof. Hop bir tane daha molotof attım.
Ben bir tane daha kit attım. Bir tane daha attım ben kit.
Hop bir tane de sonuna attım.
Onun dikkatini çok pis dağıtıyorum şu an.
Tamam.
Dikkatini çok pis dağıtıyorum onu şu anda.
Attım ben bütün her şeyi atıyorum.
Dikkatini çok dağıtıyorum.
Çocuk alanı ölecek. Var mı sitler? Çocuk alanı ölecek.
Psikolojik ben çok bak.
Çocuk alanı ölecek.
Abi burada koşuyor.
Bak çocuk alanı ölecek.
Burada koşuyor. Abi koşuyor. Abi ben kite kalacağım.
Ben de kite kaldım.
Of.
Kit basıyorum.
Ben de kite kaldım. Ben kitap kite kitlerimi onu attım abi ben.
Tamam ben de kit basıyorum. Bakalım.
Of.
Yemin ediyorum bak.
Çok iyi kite kaldım.
<laughs> Adama, adam, sen adama kitleri attın değil mi salak?
<laughs> Evet kitlerimi adam attım.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ay As ligine.
Keçten keçten. Of.
Kardeşim senin baban da Mahsigindeydi ya. Kıyafet güzel. As olduk kardeşim. Gayet güzel bir maçtı. Gayet güzel de bir kostümdü. Dört tane destansımızı da burada aldık. Geriye kaldı dediğim gibi yirmi üç tane bir destansı kaldı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan dediğim gibi popülerliklerinizi atmayı unutmayın. Etkinlik sıralaması da burada biz yayındayken şu an altıncılığa geldik. Hatta birazcık daha kısırsak beşinciliği de alacağız. Şuradaki farkı kapatacağız hızlı bir şekilde. Ee, siz de girip rütbeden dediğim gibi buna popülerlik sıralamasından tak diye ikinci sırada şuradan bana popülerliklerinizi yollayabilirsiniz arkadaşlar. Akşam bir videonuz daha gelecek. Akşam bir videonuz daha gelecek. Videoda da benim e, ses paketimle alakalı bir video olacak. O videoyu da hemen böyle yüklediğim anda bildirimini almak için abone olmanız yeterli. Bir de o zili tüm olarak ayarlarsanız direkt video yüklemini anda sizlere bildirim gelir. Ekrana gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz onları da tıklayıp izleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.